Ne kadar uyarı yapılırsa yapılsın, ne kadar anlatırsak anlatalım, ne kadar ceza alırlarsa alsınlar vazgeçmiyorlar magandalar. Bu kez 11 aylık Pera'yı canından ettiler. Ailesinin yüreğine ateş düşürdüler. Üstelik sokakta, balkonda ya da camda da değildi. Evinde, odasında annesiyle oyun oynarken düğün konvoyundan rastgele açılan ateş Pera'yı buldu.
Gelin evindeymiş. Üst katta kucağındayken mermi bebeğin başına isabet ediyor.
Evde annesinin kucağında oynuyordu. Düğün konvoyun ateşlenen mermi başına isabet etti. 11 aylık Pera bebek tüm çabalara rağmen kurtarılamadı.
Helal eder miyiz?
Bu masum canlardan önce bu ilkel adetin, bu ilkel kutlama adetinin toprağa verilmesi lazım.
Maganda kurşununun can aldığı yer bu kez Aydın'ın Söke ilçesiydi. 11 aylık Pera bebek annesiyle evde oyun oynuyordu. O sırada yoldan geçen düğün konvoyundan rastgele ateş açıldı. Düğün konvoyundan ateşlenen mermilerden biri evin tavanından sekerek Pera bebeğin başına isabet etti. Kanlar içinde kalan küçük çocuk hastaneye götürülse de kurtarılamadı. Cenaze töreninde acılı babası ayakta durmakta güçlük çekti.
Yüce Rabbim bir daha böyle acıları bizlere yaşatmasın.
Kılınan cenaze namazının ardından Pera bebek dualarla toprağa verildi.
Eğlenceyi bir başkasının felaketine çevirmesin kimse.